Yeni bir videodan herkese merhaba. Umarım keyifler yerindedir. Biliyorsunuz artık son 10 yıl içerisinde oyun sektörü aldı başını gitti. Yani ben küçüklüğümden beri oyun oynamayı seven bir insanım ama oyun sektörü çok farklı bir noktaya evrildi. Özellikle bulut oyunlar konusu biraz böyle bizim aslında canımızı sıksa da Türkiye özelinde konuşuyorum. Globale baktığımız zaman gerçekten bulut oyun sistemleri çok güzel bir şekilde çalışıyor. Neden canımızı sıktığına da değineyim. Düşük internet problemleri yaşayabiliyoruz. Mesela bir GeForce Now veya Xbox Game Pass aldığınız zaman bulut oyunlarında hem böyle biraz sıra oluyor hem de düşük gecikmeyle birlikte aslında oyunları bir bulut tabanı üzerinden oynadığımız için bazen gecikmelerle karşılaşabiliyoruz. Şimdi bugün çok farklı bir ürün inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Amerika'da 300 dolara satılan Logitech'in G Cloud'ı, yani bulut oyunlarına entegre edilmiş bir oyun konsolunu inceleyeceğiz. Sözü daha fazla uzatmayalım. Şöyle de kutuyu ben sizlere göstereyim. Dış kutudan da anlaşıldığı gibi çok güzel bir tasarımı var. Bakalım kutu içeriğinde neler var. Hızlıca kutu içeriğini izleyelim. Daha sonrasında buradayız. Şimdi ürünü kutusundan çıkarttık geldik. Ben içerisine bir sürü oyun yükledim. GeForce Now hesabımı ekledim vesaire. Şunu belirtmek istiyorum. Xbox'ın Gaming Cloud servisleri Türkiye'de çalışmıyor. Bunu belirtmek istiyorum. Yani Xbox Game Pass'iniz varsa Ultimate modelini yükselttiyseniz bulut servislerini kullanamayacaksınız ama GeForce Now hizmetini kullanabiliyorsunuz. İşte Battlefield 1 oynayabiliyorsunuz, 2042 oynayabiliyorsunuz, Apex Legends vesaire derken bir sürü oyun var. Bunu zaten detaylar kısmında sizlere gösteririm. Şimdi biraz böyle tasarımına bakmak istiyorum. Çünkü kutudan çıkar çıkmaz zaten siz de gördünüz. Bayağı ince ve ergonomik bir tasarımı olduğunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle cihazın butonları gerçekten çok iyi bir şekilde tasarlanmış. PlayStation 5 kolunu hiç kullandınız mı bilmiyorum ama oradaki dokunma hassasiyetiyle neredeyse çok benziyor. İki tane joystick'imiz var arkadaşlar. Ekranın sağ ve sol tarafında. Yine X, Y, A, B butonlarını görebiliyoruz. Yine PlayStation'dan bunlara aşikarsınız. Sol tarafta yön tuşlarımız bulunmakta. Bir adet Logitech butonumuz var. Home button'ımız var ve üst tarafta kontrol butonlarımız var. Alt tarafa baktığımız zaman burada kablolu kulaklıkla oyun deneyimini yaşamanız için 3.5 mm'lik jack girişi entegre edilmiş. Type-C girişimiz var. 2 adet hoparlörümüz alt tarafta ve stereo ses deneyimi bizlere sunuyor. Üst tarafa baktığımız zaman sesi kısma ve açma butonlarımız var ve güç butonumuz da hemen onun yanında konumlandırılmış. Güç butonuna şöyle sol tarafa bir kere çektiğiniz zaman direkt olarak ekran kapanıyor. Uzun süre sol tarafa çekerseniz eğer cihazı kapatıp yeniden açmanıza olanak sağlıyor. Bu arada cihaz gerçekten ergonomik olarak çok iyi duruyor arkadaşlar. Elinize aldığınız zaman hiçbir şekilde terletme hissiyatı yaşatmıyor. Son olarak üst tarafa baktığımız zaman burada microSD kart desteği de mevcut. Şöyle kauçuklu bir şekilde açtığınız zaman dışarıya çıkıyor. Şimdi arka tarafa baktığımız zaman burada kauçuk malzemeler tercih edilmiş ve bu da ergonomiyi bir üst seviyeye çıkarıyor arkadaşlar. Parmaklarınızın bu arka kısma gelen yeri cihazı tam net bir şekilde kavramanıza olanak sağlıyor. Peki Samet, bu cihazda nasıl bir işlemci var? İşte ekranı nasıl vesaire derseniz biraz teknik özelliklerden bahsedeyim. İçerisindeki oyunlara oyun testinde bakacağız arkadaşlar. Öncelikle bu oyun konsolu 7 inç büyüklüğünde ve Full HD bir ekrana sahip. Ayrıca IPS bir panelle birlikte geliyor. Ve 60 Hz'lik bir ekranı var. Bunu da belirtmiş olalım. Burada 120 Hz'lik bir ekran olsaydı daha iyi olabilirdi. Çözünürlük belki bir tık artırılabilirdi ve ekran kasa oranı, ekrana baktığınız zaman buradaki çerçevelerin biraz böyle tıraşlanmış olduğunu, yani ekranın daha böyle içe doğru geldiğini görebiliyorsunuz. Buradaki ekran ne çok çok iyi bir ekran ne de çok çok kötü bir ekran arkadaşlar. Açıkçası ben bu oyun konsolunu alacak olsam internetimin iyi olması gerekiyor ve GeForce Now'a üye olmam gerekiyor. Şunu da söyleyeyim, Steam Link'i kullanarak Steam'deki oyunlarınızı konsol üzerinden entegreli olarak oynayabiliyorsunuz. Steam'deki, GeForce Now'daki veya Google Play Store'daki birçok oyuna entegreli bir şekilde çalışıyor. Yani Logitech mühendisleri senkronizasyonu çok güzel bir şekilde tamamlamışlar ama mesela PUBG Mobile'da çalışmıyor. Call of Duty'de çalışmıyor arkadaşlar. Apex Legends'da çalışmıyor. Bunları da anlatacağım, merak etmeyin. Şimdi diğer teknik özelliklere baktığımız zaman burada Android tabanlı bir işletim sistemini görebiliyoruz. Snapdragon 720G işlemcisi bulunmakta. Sonundan da anladığınız gibi gaming bir işlemci altyapısı bulunmakta. Bununla birlikte oyunlarda hiçbir şekilde kasma donma yaşamıyorsunuz dostlar. Bilginiz olsun. Ayrıca bu oyun konsolunu tablet olarak da kullanabiliyorsunuz. Ayarlar kısmından ister tablet ister oyun konsolu moduna da alabiliyorsunuz. Ek olarak 64 GB'lık bir hafızamız var. Yani Google Play Store'dan uygulama indirmek için de aslında size Logitech mühendisleri burada bir hafıza bırakmışlar. Ek olarak 4 GB'lık da bir RAM'imiz var. Batarya kısmı nasıl derseniz GPU-Z programında Logitech'in kendi sitesinde bataryaya dair bir şey bulamadım. Ama yurt dışı kaynaklarına göre cihazın içerisinde 6000 mAh'lik bir batarya bulunmakta dostlar. Onun dışında cihaz 450 nitlik parlaklığa ulaşabiliyor ve burada Bluetooth 5.1 teknolojisini de görebiliyoruz. Ekran parlaklığı zaten çok dışarıda oyun oynamayacaksanız normal şartlar altında yeterli geliyor. Ama burada eksik bulduğum bir yan var. O da Wi-Fi 5 ile birlikte gelmesi. Şimdi bulut sistemleri dediğimiz zaman bir kere Wi-Fi 6 olması lazım ki interneti çok iyi bir şekilde kullanabilelim. Modemden gelen o interneti çok iyi bir şekilde kullanalım. Burada Wi-Fi 6 olsaydı daha iyi olabilirdi diyorum. Şimdi cihazı böyle açtığınız zaman gerçekten arayüzlerinde çok akıcı olduğunu belirtmek istiyorum. Yani tamam 300 dolarlık bir oyun konsolu ancak karşısında bir rakip var. Steam Deck var. Logitech'in iddiasına göre bu oyun konsolu Steam Deck'ten daha iyi. Ayrıca ergonomik olarak, tasarım olarak da Steam Deck'ten bence daha iyi duruyor. Onun dışında Logitech'in mühendisleri diyor ki bu oyun konsolu birlikte tam 12 saatten fazla oyun oynayabiliyorsun tek bir şarjla. Gerçekten de öyle yani bataryası bitmeyen bir oyun konsolu yapmışlar dostlar. Şimdi ne yapalım? Sizlerle birlikte indirmiş olduğum oyunlara girelim. GeForce Now'a girelim. Steam Link'i biraz sizlere göstereyim ve Google Play Store'da hangi oyunları oynayabiliyoruz? Onları oynayalım. Daha sonrasında buradayız. Evet, oyun testlerine hep birlikte baktık. Burada belki soru işaretleriniz olabilir. Lütfen yorumlar kısmına bunu yazın. Cevaplamaya çalışayım. Ürünü zaten daha yeni kutusundan çıkarttık. Yani ben ürünü böyle 2-3 aydır kullanan bir insan değilim. Sadece teknik özelliklerini içerisinde kurduğum oyunlardan yola çıkarak ve arayüzü deneyimleyerek sizlere anlatmaya çalışıyorum. Ürünü almak isterseniz dostlar size bir link bırakmaya çalışacağım. Yani bulacağım işte Amazon'dan ithalatçı garantili vesaire. Yine de bir link bırakmaya çalışacağım. Onun dışında dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Eminim böyle bir oyun konsolu almak isteyenler vardır. Şimdi bir başka soru da şu olabilir. İşte TikTok'a, Instagram'a vesaire girebilir miyim? Evet, girebilirsiniz. Bu tarz dikey sitelere girdiğiniz zaman cihazı şu şekilde kullanmak zorundasınız. Hemen Instagram'a gireyim mesela. Allah, kendi videom çıktı. Dur.
Allah. Şu an mesela Instagram'dasınız dostlar. Şöyle göstereyim. Allah. Butonlara bas diyelim. Mesela ana menüye dönmek için hemen home button'a basıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde dönüyor. Mesela TikTok'a girmek istiyorsunuz. Bu arada iki uygulamayı aynı anda çalıştırmıyor. Mesela TikTok'a girerken işte Instagram'ı kapatayım mı dedi bana. Şu sesi bir kısalım. Allah, bu TikToker'lar var ya, bu TikToker'lar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde TikTok'da kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça hızlı ve stabil çalışıyor. Yani bilmenizi istiyorum. Android ara birimiyle birlikte geliyor. O yüzden Yeşil Robot'ta bu cihazı inceliyoruz. Şimdi günün sonuna geldiğimiz zaman bu cihazla ilgili almalı mıyım yoksa almamalı mıyım? Şimdi baktığımız zaman aslında oyun konsolu olarak gerçekten çok tatlı duruyor. Yani ben isterim evimde böyle bir oyun konsolu olsun. İşte akşam eve geldim, yorgunum. Bilgisayarımı açacağım da PlayStation'ımı açacağım da hemen işte L koltuğuma uzandım, aldım oyun konsolumu, çatır çutur oyun oynadım. Bu gerçekten güzel bir olay. Yani insana bence zevk verir. Ama derseniz ki ya ben bunu aldım da hani evde duracak, işte ben PlayStation'ım var, işte bilgisayarım var, Xbox'ım var, ne bileyim bir de bununla mı oyun oynayacağım derseniz, bir de şöyle bir durum var. Yani Xbox Game Pass çalışmıyor. Sadece GeForce Now ve Google Play Store'daki belli başlı oyunları oynayabiliyorsunuz. Yani Google Play Store'daki çoğu oyun çalışmıyor. PUBG Mobile çalışsaydı mükemmel olurdu bu arada. Bir de en büyük problem şu: bulut hizmetleri. Yani Türkiye'deki internet hizmetlerinin ben çok yeterli olmadığının kanaatindeyim. Yani baktığım zaman her evde 200-300 megabitlik bir internet yok. Benim evimde 50 megabitlik bir internet var, öyle söyleyeyim. Kağıthanede oturuyorum ve hal böyle olunca bir bulut hizmetine bağlandığınız zaman oyunlarda belli başlı problemler yaşayacaksınız. İşte GeForce Now'a belli bir para ödemeniz gerekiyor. Aylık 200 lira gibi bir fiyatı var. Ben deneme sürümünü alıp sizlere gösterdim bu arada. Onun dışında cihaz güzel. Cihazla ilgili hiçbir problemim yok. Yani Türkiye'de yaşamasaydım kesinlikle bu oyun konsolunu tercih ederdim. Yine farklı bir ürünü incelemiş olduk Yeşil Robot YouTube kanalında. 100.000 abone olmamıza da herhalde çok az bir zaman kaldı. Belki de bu videoyu çekerken olmuşuzdur. O nedenle beğenip abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.